Merhaba. Ee, bugün de yani biraz hızlandırdım. Yılbaşının hemen ilk günü pat diye bir video daha böyle YouTube'a yükleyeceğiz. Ama yani bir yandan da mecburum, yani deadline'lar böyle şey. Ee, on beş Ocağa kadar bir deadline süreci var. Ondan sonra devam ediyor ama yani burslu okumak vesaire iyi yerlere gidebilmek için on beş Ocak kritik bir tarih. Bu sefer de bugün de Danimarka yapacağım. Yani en başta söylemek de istiyorum. Yani ben insanlarımızın yurt dışındaki e, masterlara gitmeleri, özellikle en azından bir master'a gitmelerinde fayda görüyorum. Ama giden öğrencilerimden de tek bir şey istiyorum. Yani iş insanı olmak için gidin. E, veyahut da bir bilim insanı olmak için gidin. Veyahut da iyi bir sanat insanı olmak için gidin. Yani orada böyle basit işlerde çalışmak için ülkemizi terk etmeye gerek yok. Yani ha, belki mutlu oluyorsanız da onu da yapın. Ee, işte bugün de Danimarka'yı, yani sözde medyaya baktığınız zaman en fazla böyle yabancı düşmanı gibi gözüken bir ülke deniyor ama gerçek acaba böyle mi? Danimarka üniversiteleri de oldukça iyi. İşte İtalya'da e, çok fazla bir yığılma oldu ama çocuklarımızın bazıları da bitirebiliyor, bazıları bitiremiyor. Altyapı hazırlıksız gitmeleri ön çok burada bir problem. E, master olarak da Danimarka'da e, özellikle İsveç'te, Norveç'e de sıra gelecek. Onda da yine on beş Ocak var. Ve sizin için yani gayet de iyi bölümler ve okullar da var. Özellikle master'a baktığınız zaman da gayet de iyi şeyler çıkıyor karşınıza. Ama on beş Ocak şundan önemli. Burs başvuruları. Burslu gidebilmek için de gerekli olan bir süreç. Yani bunu hızlı yapmak zorundayız arkadaşlar. Yani öyle e, sıkıntılı bir sürece sokmayın. Yani hızlı bir şekilde bitirelim. Çoğunuz da veya gelecek sene de başvuracaksınız. Gene Ocak on beş. Ne kadar her şey hazır olsun. Yani Danimarka aslında kendini böyle çok reklam etmeyen bir tipik bir Viking savaşçısı diyelim. Ee, yani ortaya çıktığı zaman kendini gösteren bir ülke gibi görebilirsiniz. Aslında çok büyük. Yani ufak bir tekne yanaşıyor gibi gözüküyor ama tekneden inenlerle birlikte e, devasa bir güç gibi. Öyle hiç de e, küçük bir ülke veya küçük bir şey olarak da görmeyin. Ve oldukça da iyi üniversiteleri var. E, ben bunların hepsinin haritasını da göstereceğim. Görebildiğiniz gibi Danimarka bu şekilde bir ülke.
Özellikle I T Copenhagen Üniversitesi bayağı iyi bir gelişme gösteriyor. I T üzerine ciddi bir fokuslanmış bir ülke. Bunun dışında diğer sektörleri de iyi. Onları da şimdi birazdan ilerleyeceğim. Yine bu ülke de master'a çok fazla önem veriyor. Master öğrencilerine de e, imkanlar veriyor. Özellikle master'da İngilizce bölümler çok ama lisansta da açılmış. Burada da iyi bir imkanlar sunuyor. Özellikle business bölümleri, e, hiç küçümsemeyin bu business'ları. Yani kimisi yapay zeka gelecek, business böyle olacak. Hayır kardeşim, hiçbir altı olmayacak. Business veya temel bilimler yapay zekadan her zaman daha üstün olacak. Yani bunu bir bilişimci söyle olarak söylüyorum. Bir bilişim temeli onda çalışmış biri olarak söylüyorum. Yapay zekada ilk yazılımları, ilk eğitimi almış bir insan olarak söylüyorum. Yapay zekanın yenemeyeceği, edemeyeceği, belki yenebilir, belki bir zeka getirebilir ama temel bilimlerdir. Olmayacak yani o iş. Ve insan ilişkileridir. İnsanlarla nasıl pazarlama, nasıl satacak işte dedim ya. Yani standart bir işçi olmaya gitmeyin hiçbir yere. Yani böyle bir yatırıma, böyle bir ülkeye gidiyorsanız, ülkenizden kopup gidiyorsanız ben Almanya'da iş yeri sahibi olmuş Türkleri görünce çok seviniyorum. Bilim insanı olmuş Türkleri görünce seviniyorum. Sanat insanı olmuş Türkleri, Nobel ödülü alan insanları, ülkemizin toprak bir Daron Acemoğlu'yla ben gurur duyuyorum. Yani açık söyleyeyim. Yani böyle insanlar olalım. Yoksa yani o kadar büyük para dökmenize gerek yok yani. Ama Master'da gidip görmenizi devamlı isterim. İşte University of Copenhagen var. Bu oldukça iyi bir üniversite. Şimdi burada ise İngilizce de daha çok master. Yani habire master üzerine. Bioinformatics masterları, bakın bu bize ihtiyacımız olan şey. Çevre bilimleri, sağlık, e, antropoloji yani Global Development, Security Risk Management, yani insan bayağı Medical Science'da da yani iyiler. International Law ve Economic'te bu en eski üniversitesine master için gidebilirsiniz. Lisans programları yok burada. Master dediğim gibi. Ama bu üniversite için konuşuyorum. Ücretleri yaklaşık on bin. İşte bu Ocak on beşinden önce işlerinizi halledebilirsek yani en azından bir burs çıkabilir. Bazen tam burs da alabiliyorsunuz. Yaşam bursları da dahil olmak üzere. Danimarka hükümeti bu bursları size veriyor. Ama yani boş bir kafayla da gittiğiniz zaman da kendinizi özel sayarak da gitmeyin. Yani ortalamanız düşükse mutlaka bir G R E, GMAT, Science bölümleri için G R E onun sonuna doğru anlatacağım. Bu şekilde gidin. Yani indirimli gitme şansınız oldukça da yüksek yani. Öyle boş boş bir üniversiteler değil.
Dediğim gibi işte bu bursları son derece iyiler. Bunlara rahatlıkla gidebilirsiniz. Ee, yani bunlara başvuralım istiyorum. İkinci üniversitemiz Aarhus. Bu modern bir üniversite sayılır. Gerçi adamlar da bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulmuş. Çok böyle farklı alanlarda ve yüksek rakım, yani yüksek rankingi. İngilizce bölümlerinde e, Business Administration'lar burada İngilizce olarak var. Ama Master'a dönüp baktığınızda oldukça fazla business bölümleri de giriyor. Doğal bilimler de giriyor. Sağlık bilimleri de giriyor. İkincisi teknik üniversite olarak e, bu, bu okul, bu da bin sekiz yüz yirmi dokuzda General Engineering ve Yapay Zeka bölümü burada İngilizce. Bakın bunları e, çok kaçırmamanızı tavsiye ederim İngilizce bachelor'lar için. Master için burası King of Master. Yani benim en sevdiğim iyi bir üniversite görüntüsünü verdi. Bölümlerini de inceledim. Çok geniş ve full İngilizce, yani böyle şey değil. İyi sistemler de koymuşlar. Yani gidip bir e, görmek, tanımak, farklı bir ülkede bir master istiyorsanız burası iyi. Doktoraya girmek istemiyorum çünkü doktorayı da e, yani artık bu doktora düzeyine gelmiş insanlar kendi referanslarıyla gidebilmeleri gerekir. E, lise diploması yeterli ama bakın burada farklı şeyler de istenebilir. Yani bazen lise diplomalarımız yeterli görmeyebilir. O yüzden A P ve I B sona doğru anlatacağım. Ama lise diplomasını da başvurabilirsiniz. Master için de G R E. Ücretleri biraz pahalı bir üniversitenin, teknik üniversite çünkü. on üç bin euro. Ama burs da veriyor. Erasmus'tan da burs alabiliyorsunuz. Ama işte Avrupa Birliği vatandaşlığı. Fakat yani bizim bu burslara başvurabilmek için bugünlerde başvurusunun yapılması lazım. Business School, Kopenhag Üniversitesi. Bu aslında iyi bir network okulu, iyi bir çevre okulu. Danimarkalılar aslında öyle dedim ya, alttan alttan böyle bir Viking gemisi yaklaşılmış küçük bir kayık sanarlarmış insanlar. Ama indiği zaman da kocaman uzun ve garip bir ergonomik bir yapı. Ee, ve ne uğradıklarını şaşırırlar. Aynen öyleler hala. Business'ta da. Yani İngilizce olarak baktığınız zaman business alanında ben Bocconi'ye bu okulun alternatif gayet iyi olabileceğini düşünüyorum. Hem fiyat avantajı hem eğitim kalitesi hem de diğer gelişimi ve bu okul baya baya dünya çapında bilinen ve istenen bir okul. İyi de eğitim veriyor. Alman disiplinde bir business okulu gibi düşünebilirsiniz. Ama o kadar çok atılma da yok. Ve çok da güzel bölümlerini de açmışlar.
Master'da işte business master'larında, yani bir mühendisten mezun oldunuz, burada bir master yapabilirsiniz. Oldukça hesaplı. Özellikle Organization Innovation and Entrepreneurship gibi bölümleri var master'da. Buraya da gidip görebilirsiniz. Yani Danimarka'ya gittiniz, hem Avrupa'yı gezersiniz hem böyle etrafınızı bakabilirsiniz. Çünkü böyle güzel master programları bence oldukça iyi bir şey. Ama dedim ya, yani bir iş insanı, bir bilim insanı, yani bir girişim insanı olmak için gidin bunları yapın. Yani bence ülkemizin en çok ihtiyacı bu. Ee, M B A programları var. Executive M B A e, ve özellikle lojistik konusunda biz iddialıyız diyor Danimarkalılar. Buralara girebilmek için de yine üniversite diplomalarınız veya lise diplomalarınız, lisansa başvuracaksanız gerekli. Yine burslar, lütfen buradaki e, burslara başvurabilmek için bizim ihtiyacımız var. C B S kendisi de burs veriyor arkadaşlar. Yani o da bayağı bir e, çok destekliyor. Ama yani şu dönemde yapmanız lazım. Zaten burslarda. Uluslararası reputation'ı oldukça yüksek bir okul. Lokasyonu da çok iyi. Ve endüstriyel kon, yani connection'lar da çok iyi uluslararası firmalarla. Şimdi neden burayı ben öneriyorum Türk öğrencilerine? Türk lise diplomasını bir kere kabul ediyor olması, G P A'lerimizi kabul ediyor olması. Yani bunlar aslında yeni alanlarınız, yani doymuş, etmiş bazı alan ülkelere başvurmak yerine buralarda başvurmanız daha iyi. Hem de gezip görün, yani girişimci olun çocuklar, vizyon sahibi olun. Yani çok yere başvurun. Öyle tek birkaç yere başvuran eskisi gibi ay şu ülke şu üniversiteyi sadece yaparım diyen işler artık bana göre demode olmuş, geri kalmış bir sistem. Çok yere başvurup çok farklı yerleri inceleyip kendinize en uygun olanı seçmelisiniz. Yani seçim şansı iyi olan çocuklarsınız. Yani kendinizi küçük veyahut da geride kalmış görmeyin. Ee, yani iyi bir ülkedeyiz. Yani sıkıntılarımız var tabii ki ama sonuçta e, ciddi bir kültürel mirasın çocuklarısınız da. Yani Türk aile yapısı da böyle boş bir aile çocuk da yetiştirmiyor genel olarak. Yani baktığınız zaman diğer dünya ülkelerine göre tamam sıkıntılarımız var, şeylerimiz var, sorunumuz var ama e, yurt dışında eğitime adımını atan çocukların ve ailelerine baktığım zaman gayet kaliteli ve e, bana göre de en iyilerinden birkaçı oluyorsunuz. O yüzden yani boynu bükük bir şekilde hiç arayışa girmeyin. Boynunuzu dik tutarak arayışa girin. Vermiyorsa kardeşim gitmeyin yani.
Çok okul var, çok kaynak var. Daha yani bugün ben Danimarka ile başlayacağım. Daha yani Japonya'ya, Singapur'a, Hong Kong'a kadar her tarafa bakacağız yani. Öyle şey yapmayacağım ama bunları öne almamın sebebi on beş Ocak. Ee, yani özellikle matematiklerle ilgili bölümlerdeki matematik altyapınızı rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Science'larda. Buradaki bizim lise diplomalarımız direktmen kabul ediliyor ama sadece lise diplomamız değil, bunun dışında diğer etkinliklerimizi de koysak bence çok iyi bir sonuç verebiliriz. Ee, bir kere Türk lise diplomasını çevireceğiz. Transkribimizi alacağız. İngiliz e, IELTS veya TOEFL belgelerimizi göstereceğiz. Daha çok IELTS. Ve çeşitli tavsiye mektupları. Biz bunların hepsini gayet düzgün yapabiliyoruz. Bazen bunlar S A T veya A C T gibi sınavlarda istiyorlar. Ee, biz bunları da yapabiliriz. Predicted grade'ler de kabul ettirebiliyoruz. Yani siz eğer bu sene çalışıyorsanız, tamamlayacaksanız bunlar da söz konusu. Burslarda da yani oldukça iyi, yani şey değiller. Yani bir başvuralım, beraber başvurmayı istiyorum sizlerle. Yaşam maliyeti Danimarka biraz daha pahalı bir ülke ama yani Hollanda'dan bir parça daha ucuz. Yani ideal bir yaşam için bin beş yüz e, euro yeterli. Yurtları da çok fazla. Yani sosyal devlet olma prensibinden yurt da imkanı da çok. Şimdi e, bizim böyle tavsiye edeceğimiz okullar ise daha çok Danimarka Teknik Üniversitesi, Business Economics bölümü, Aarhus ve Natural Science. Bir de I T Üniversitesi var. Onu buraya eklemedim ama onu da ben ayrıya bir tane ayrı bir zamanda eklemek istiyorum. Bilişimle üzerine gitmek istediğiniz için. Şimdi application'lar, yani başvurular on beş Mart'a kadar sürüyor deniyor. Elbet sürüyor, sürüyor, sürüyor ama bizim için önemli olan şey bu bursları da yakalayabilmek. Bunların içerisinde ikinci başvuru dönemleri var. beş Haziran'daki, beş Temmuz ve yirmi sekiz Temmuz'daki. Onlara çok dikkat edin. Bunlar çok atlanabiliyor. Hem Almanya'da hem Danimarka'da hem İsveç'te. Bu çok önemli. Yani bunu bilinçli adamlarla yapın. Bakın arkadaşlar. Bir çuval ununuz varsa değirmenciye verin. Kendiniz ekmek yapmaya, un yapmaya kalkmayın. İki çuval ununuz varsa da E, birini değirmenciye, bir tanesini kendiniz yapmaya çalışabilirsiniz. Üç yolunuz varsa kardeşim bilemem. Ama yani biz bu işin iyi bir değirmencisiyiz. O onunuz da güzel şey yapar. Çünkü dayağını yedik. Bayağı şeyler oldu. Veritas bu konularda tecrübelidir. Yani ben tek bir yere başvuran bir danışmanlık sistemi istemedim Veritas içerisinde. Çok ülke, çok gezen, gezen tilki yatan aslandan daha iyidir. Bir yeri koy, bir yeri yap. Yok öyle bir dünyamız. Master programları yine öyle. Şimdi Türk öğrencileri için yani bunlarda e, bir iki üç aylık bir oturum izni sorunları var. Bunları gerçekten yapmamız lazım. Şimdi e, bunu erkene çekmemin sebebi de bu. Mart on beş diye kafalarda e, oturuyor ama değil, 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 değil. Şunu Ocak on beşte yapın ve submit edin. Bursları hemen alalım. A P ve S A T gerekli mi? Yani kesin bir so- e, şey değil ama başvurularda tıpkı Almanya gibi. İstemiyor deniyor. Hayır kardeşim. Başvurularda Alman üniversiteleri de yani bazı koydukları zorunluluklar var ama A P veya S A T'niz varsa sizi kabul şartnamesinde daha iyi bir hale getirebiliyor. Özellikle engineering programlar için matematik, kalkülüs, fizik ve kimya. Ya arkadaşım, gittiğin zaman orada iyice okuyabilmen için istiyorum ben. Yani seni kabul edebilir ama bir yani altyapını geliştirerek git. Business bölümlerine gidecek olan arkadaşlarımız için de A P istatistik, bir de makroekonomi, mikroekonomi de oldukça faydalı kabuller içinde. E, yani bazıları kredi verebilir deniyor ama yok, öyle çok bir şey verdikleri yok. Bonus dedikleri akademik hazırlık için. Özellikle College Board üzerinden bütün skorlarımızı göndereceğiz. E, I B programları daha böyle etkili, onu size söyleyeyim. Hem Almanya'da hem Danimarka'da hem diğer taraflarda. Ama I B'de yani böyle dandik I B okullarında yapmanızın bir anlamı yok. I B bir okul yapıyorsa adam gibi yapsın. E, yani high level matematik, high level fizik, kimyayı yanına koyabilsin kardeşim. Ya bilgisayarını koyabilsin. E, business'ta da işte gerekli olan I B programları bu.
G R E Master için özellikle engineering'lerde e, işimize çok yarıyor. Bazı arkadaşlarımız iyi okuldan mezun. Yani İTÜ'den üç buçuk, üçü alabilmek kolay mı yani? Değil. E, onlar da G R E veyahut da e, red alma ihtimalinizi düşünüyorsanız şu G R E ile yapın. Yani arkadaşım bir yap yani ya. Şunun temel notunu al, göster G R E'ni. GMAT da business'lar için gerekli. Bu da oldukça fazla etkili olan bir şey. Master programlarında da bunlar gerekli oluyor. Yani G R E ve GMAT, A P, I B gibi her zaman kesin bir gereklilik değil. Ama ben böyle bir burs başvurusunda bulunacaksam, iyi bir şeyler istiyorsam, daha güzel şeyler almak da istiyorsam elimizin güçlü olması lazım. Bir de ret yememek istiyorsak, daha da iyi sonuçlar almak istiyorsak buna maalesef ki bizim ihtiyacımız var. Yani Danimarka ile ilgili özet geçtim. Yani Veritas'ın YouTube kanalını takip etmeye devam edin. Yani bu kadar kısa bilgilere anlatmaya çabaladım. Üniversiteleri de üç aşağı beş yukarı koydum. I T Üniversitesi'ni buraya henüz koymadım. Ama da yani bir zahmet isterseniz yapabiliriz. Ama yani bir an önce şu başvuru işlemlerini bitirelim. Ee, yorum ve sorularınızı e, YouTube kanalımızdan bekliyoruz. Instagram'dan da yapabilirsiniz. Ee, bir an önce bu işe başlayalım ve e, bitirelim. Çok teşekkür ederim e, katılımınız için. Teşekkür ederim.